Tabakları ben nasıl sonra geri alacağım? Sen mi alacaksın tabakları da?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Plate Up oynuyoruz. Plate Up'ta şöyle hemen şöyle hoppa New Chef olarak girdim ben böyle hemen hızlıca böyle. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Ömerler bu 5. gün demiş. Belki daha fazla oynuyorlar. Hiçbir şeyden haberim yok. Sadece şu an onlara yardım etme amacıyla geldim. Yeni bir oyun. Şu an demosunu oynuyoruz. Plate Up hepinize hayırlı olsun diyelim. Böyle beğenirseniz alırsınız. O yüzden şimdiden hani böyle şey yaptım. Ömer var, Yaser var, ben varım. Üçümüz de oynuyoruz şu an. 4 kişilikten oluşuyor oyun. 28 Türk Lirası olarak piyasaya çıkışı yaptı. Şu anlık böyle bir şey var. Hemen yayınımızda yani diğerlerinin sesini duyalım.
Gökhan benim yanımda duracak işte. Buradan böyle yıkayacak sürekli.
Ya benim
Şimdi nasıl yıkıyorum brother? Dur bakayım.
Bak sana Gökhan, sana bir tane de counter veriyorum. Yaser sen kanka buraya koyacaksın şeyi. Kirlileri.
kanka benim maksimum bak, benim size söylüyorum bak. Benim maksimum yürüme yolum burada biter.
Tamam işte. Öyle yapacağız zaten. Hadi başla. Kanka P ile tabağı alıyorsun.
Heh.
P ile koyuyorsun. O ile yıkıyorsun.
Ne?
O
Bir
P ile gene
zaman
dakika.
alıyorsun.
P ile alıyor.
P ile tabağı alıyorsun. Gene P ile koyuyorsun.
Pırasanın P ile Space ile aldım.
kanka O ve P tuşlarıyla oynuyoruz zaten. İki tuş var.
O ve P.
O ile yıkıyorsun kanka. Öyle düşün.
Tamam.
O ile yıkıyorsun.
Tamam. Başka bir tuş var mı?
Geri kalanını da P ile yapıyorsun. Hayır, başka bir bok yapmana gerek yok.
Bir de WASD.
Bu ne? Deviriyor oğlum. Şşş.
O yapıyorsun şu an. Ondan dönüyor.
Çevirme, tabakları kıracaksın.
Hepsi bir tane alamadım mesela bak tabak ben şu an.
Daha başlamadı. Daha başlamadı. Başlayınca bak.
He tamam.
Başlatıyorum hadi.
Şu research table'da götümüze girdi. Onun hakkında yorum yapmıyorum.
Kanka onun, hayır, onun çalışma mantığı var. Biz anlamadık amına. Ben bunu da alacağım.
O götümüze girdi.
Bunu da alacağım. Bunu da alacağım.
Götümüze Gökhan, Gökhan açma.
Ben aldım ben.
Ha, amına koyayım.
Kanka ben maviyim, haber olsun.
Kanka neden aldım diye sor.
Ha tamam. Ben seni şey sandım, kurcalıyorsun ya şu anda.
<laughs> Tamam.
Şeyi açtın sandım ama. Bunu niye açtık mesela?
Kanka şey yapacağız. Bekle. Upgrade yapacağız amına koyayım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama.
Aç aman her şey. Aç.
Ya abi upgrade nasıl yapılıyor bilmiyorum ki. Çünkü yazıyor ama bak upgrade yapabilirsin yazıyor.
Bir dakika dur bakayım.
Yükseltilebilir yazıyor.
Dur bakayım dur. Şu hap şuradan bir çekilse.
Dur bunu mu koyacağım acaba içine bir dur bakayım. Yok koyamıyorum ki. Bozuk amına koyayım ya. Boş ver tamam, onu bir sonra hallederiz. Başlat.
60 altın götüm 1,5 gün gitti.
Ne yapacağız amına koyayım onun dışında? 5 tane fırınımız olsa <laughs> götüne mi sokacağım 5 fırını? <laughs> Hadi başla.
Bunun farkı ne şu an bunda?
Trainers'ı da al o zaman ya. O ne kadar? Aa, 60.
60 lira.
Aa, onu da şeyin içine koy. Tamam. Research table'ın içine sakla.
Bir günde kaç para kazanıyorsunuz şimdi siz?
Bilmiyorum ki. Değişiyor.
Kanka 45 falan gidiyor.
Ne kadar iyi çalışırsak. Öyle bir muhabbet.
45 falan okuyor yani.
K'ya bas Gökhan, K'ya.
Dur amına koyayım dur.
Ha.
Ne amına koyayım, ne oldu?
Yeah, gün bitti.
Hayır lan başlıyor, sakin ol.
Ne yazacaksın? Tulpar köftecisi. Oğlum şey yazsaydın ya.
Alaşehir yazalım. Oh.
İspanyol köftecisi. Köfte ekmek 5 lira. Meşhur Gökhan'ın yeri. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada hi Twitch ya da hi YouTube.
Eşek eti.
Ay YouTube. Amına koyayım Gökhan demoyu buldu geldi çöktü. İlk bize bağırdı.
<laughs> Bana bağırdı bu arada, ben çok kırıldım.
İlk bize bağırdı, ben sizi görüyorum dedi.
Ağlayacağım birazdan yatağıma gidip.
Gün başlıyor, herkes yerine, herkes yerine.
Gerçekten. Yes chef.
Beyler nerede olduğunuzu unutmayın.
Uşağım, uşağım ne yapıyorsun do?
Burası MasterChef.
Ne yapacağım şimdi ben onu?
Kanka beni sıkıştırma. Sen üstte kalacaksın sadece. Tabak yıkayacaksın. Bir de tabak da koyabilirsin bana.
Ben bulaşıkçı mıyım? Ben bulaşıkçı mıyım?
Hı hı.
Orta çok, orta çok çek.
Ben niye iki fırını kullanmıyorum? Neyse çok sorgulama. Bir de yerdeki pislikleri temizle Gökhan.
Ne yapıyorum? O mu yapıyorum?
<laughs> Oyla.
Lan süpürge nerede?
Geldi.
Ha ho yapıyorlar Gökhan. Ha ho.
Menü istiyor. Menü verelim arkadaşa.
Al Gökhan. Buraya koy, buraya bak. Burası benim önüm dolu olmadığı sürece buraya koyabilirsin. Aynen.
Ha, basılı tutacağım, anladım abi.
Onu yıka, yerine geri koy.
Orta.
Hayır hayır, o tabaklığa geri koy.
Neden? Buraya koyayım, buradan al.
Kanka dolu olursa sıkıntı oluyor. Al bak burada bulaşık var.
Dolu derken?
İki az çek.
Yıka amına koyayım.
İki az hemen. İki az.
O plate'lerin olduğu yere koy. Ben alırım buradan.
Tamam. Öğreneceğim abi. 8 gün daha.
Yanlış oldu. Bunu da al. İki tane daha attım.
Tamamdır abi. Yıkandı abi.
Bir az bir çok. Bir az bir çok.
Biraz bir çok.
İkişer ikişer getiremiyor mu tabakları ya?
Geldi. Getiremiyorum.
Tamam. Gökhan zorda kaldığımı gördüğün anda servise yardım edebilirsin.
Overcooked gibi değil, keşke olsa. Al al al, götür götür götür.
Bu çok oğlum. Bunun Ömer yanlış sipariş.
Sen hayır bir az bir çok dedin.
Hayır orta dedik.
Hayır amına koyayım, bak kayıtlarda var.
Oğlum orta var, versen oğlum. Sipariş ver zaten, orta versene.
Orta değil o, orta değil o. O çok o. Bunu çöpe atacağız.
Biraz daha pişir, ocağa geri koyamıyor mu?
Tabağa koyunca geri koyamıyoruz.
Bunlar orta mı az mı anlamadım. Bunlar orta mı az mı anlamadım.
İki az, iki az, iki az. Al lan şunu. Heh. Kanka dışarıda bekliyor. <laughs> Ananı sikeyim.
Tamam ne yapayım, yer yok kanka. O gidecek kanka, yapacak bir şey yok.
Oğlum bunlar su doldu. Ne yapacağım ben?
Dışarıdaki bittiği anda oyun bitiyor. Heh.
Nasıl bitiyor ama?
Şşş.
Görürsün ama.
Su doldu buralar, su.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Oğlum hadi yemekler ne oldu?
Abi Gökhan yıkamıyor ki. Amına koyayım ya.
Kanka tabağımız var oradaki.
Çöpe at. Bak bitti amına. Kanka Gökhan tabak var deme kanka.
Boş tabağımız var baba.
Hayır tabaklı, kirli tabaklar yer kaplıyor.
Tamam tamam.
Anladın? Benim yerimi kaplıyor.
Tamam.
Yaser şey yapamıyor. Masa boşaltamıyor.
Bu ne abi? Bu ne? Ne burası şey mi?
Şimdi bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Bence ben bulaşıkta iyiyim.
İyi sen gel bulaşığa. Gökhan o bulaşıklar kesinlikle temizlenmesi lazım yani.
Tamam ya, hallederim hallederim.
Overcooked gibi bir durum yok maalesef. Bak ben garson olurum bu arada.
Ben
İsterseniz.
Bence Gökhan daha iyi garsonda şu anda.
Tamam Gökhan garsonsun o zaman.
daha yapmadım bile ha.
Garsonsun Gökhan.
Gökhan şu üstünü bir değiştir kanka. Bir papyonluyu takar mısın?
Abi.
Oğlum siz niye ikiniz de sarısınız ya?
Sarı almışım bir de. Bu ne uzaylı oldum ama.
Ben oldum amına. Niye kimse kırmızı değil acaba?
Tamam.
Şu kedileri de sikeceğim Gürkan. Her yere kedi attın Gürkan.
Oğlum siz gerizekalı mısınız oğlum?
Ya bu kediyi kim koydu buraya?
Nereden başlıyoruz?
Git amına. Gürkan getirmiş kedileri ama. Ya bir arkadaşım. Arkadaşlar bir servis trainingi yapalım. Bir servis trainingi. Gökhan sipariş al, bulaşıktayım.
Tamam burası ne?
Gökhan sipariş al.
Nereden alıyorum oğlum sipariş?
Kanka Gökhan bilmek ister şu an.
Gideceksin sipariş alacaksın adamdan.
Oğlum ne adam? Hani adam nerede amına koyayım?
Kedilerden kanka.
Siktir git, burası daha day günü değil amına koyayım. Beni kekleme.
Kardeşim bir sipariş alır mısın?
Ben alayım mı?
Al. Tamam.
Bir orta bir az işte istiyor. Al amına koyayım sana şey yok. Tabak yok size amına. Şimdi tabağa koyacağız.
Oğlum kedilere bir tabağa mı koyacağız?
Sen al Gökhan. Gökhan ver. Aynen Gökhan. Aynen.
Buna para mı veriyor?
Şimdi adam şey bekliyor oğlum.
Bak erken verirsen Gökhan böyle süre hızlı gidiyor, anladın mı? Erken vermemen gerekiyor o yüzden. Ya da böyle ucu ucunu yetiştireceksin. Evet aynen böyle.
Tamam boşları alayım.
Ya bu ne abi?
Bak sıçtılar yere kanka.
Sıçtı.
Bunları da boklarını temizle. Aynen.
Köle.
Aynen. Tamam çözdün ya. Onları da yıkayacak işte Yaser. Yaser'e böyle vereceksin, onu yıkayacak o. Devam.
Alırsan yıkayamam ama. Kanka mop yok ya. Su oluyor etraf.
Kanka biz de nasıl yıkıyorsak amına koyayım. Parıl parıl yıkıyor.
Her yere bak şarıl şarıl.
Bura nere?
Ha, anlamadım orayı ya.
Oh.
Oğlum onları da götürsek ya.
<laughs> Gel gidelim yanına. Aha.
Koy bakayım sen de.
%10 passion.
Aa.
Dekormuş bunlar.
Ne diyor bu? Slower but burns %70 but %25 daha hızlı. Daha ateşli daha hızlı.
Tamam gel, al onları eline gel.
Hayır oğlum, bunları buradan yollayacaksın. Keko.
Yollanmıyor. Buraya koyayım.
Bas düğmeye baba. Konveyörün üstüne koysana baba.
Kanka düğmeye basılmıyor ki. Boşu boşuna mı koyayım? Al.
Tamam
Ama o basar kanka o zaman.
Neyse gidiyorum ya. Sikerim onu. Hadi gel.
üçünü birden koyunca belki çalışır.
Aa belki buna koyarız.
Oğlum, Tuna nerede ya?
Bir dakika.
Tuna da gelsin. <laughs> Tuna'yı görmeye gittin mi Gökhan?
O siktir. Buraya koyacağız kanka.
Ha işim başımdan yok. Bir de Tuna'yı mı görmeye gideceğim?
Lot.
Tuna bana gelsin ama.
Hayda. Tuna ne dedi ya?
Tuna bana gelsin ama. Tuna'nın şu an
Ege Üniversitesi'nden uzak mı?
Oo geldi bak, geldiler kanka.
dersi mersi yok.
Benim Ege Üniversitesi'nden çok tanıdık arkadaş çıktı bu arada. Aa geldiler. Za. Amına koyayım.
Tamam bak ha bak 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 şu ikisi tane.
Bu ne?
Bak ne diyor? Ha, sabırı artmış bak. %10 sabırı artmış.
Bu ne kanka?
Bunu şeye takacaksın kanka.
Fırına fırına.
Ocağa takacaksın.
Aa ne oldu lan buraya? Sen buraya şey yaptın.
Tak ona.
Bir versene. Galiba anladım. Ver bakayım. Bu ne kanka ya?
Neye takmaya çalışıyorsun kanka? Ne bu? Ne? O gaz değil mi oğlum bu?
Tamam ya, bu da benim yanımda dursun o zaman. Şurada dur ya.
Mektup ne diyor? Bak bir şeyler diyor bak.
Tamam burada dur.
Sometimes it's...
Ne o? Aa free bir şey verdi.
Oo.
Booking desk verdi. Al kanka. Bedava şey zaten.
Bedava kanka. Döşe. Ha, tamam şey müşteri çağır.
Ha telefon. Onu içeri koy içeri.
Ne bu? Yemek sepeti mi?
Yes yes.
Sayılır. Mantık aynı ama yaklaşım güzel.
Tamam. Yok bu burada. Tamam ya hallettim. Şuraya. Tamam ya oldu bence. Onu niye oraya koydun?
Niye koydum biliyor musun?
Senin mi olacak orası? Okey başlattım ben günü.
<clears throat> Ben başladım mı?
Burası senin de bura senin de işine yarayacak.
İyi okey ya. Tamam hadi tamam.
Basayım mı?
Kanka benim masamın önüne koyma bulaşıkları, şeye koy.
Ben tak tak.
Tabakların üstüne koy, tamam mı? Yaser.
Bak kanka. Sana bak yürüme şeklimi anlatıyorum sana.
Tabakları buraya koy. Tamam ben sana bulaşmam zaten.
Pis geldi, aldım, koydum, yıkadım, buraya koyacağım.
Biz çakışmıyoruz. Evet öyle yap.
Fatma benim kapıyı kapat.
Aldım buraya.
Tamam gerisi bende.
Fatma benim kapıyı kapat.
Hadi devam. K'ye basın abi.
Tamam.
Gökhan sipariştesin.
İnşallah. P ile mi alıyorum sipariş? Neyle alıyorum?
O ile galiba. Ben çok sipariş almadığım için.
Hop abim, abim hoş geldin abim. Buyur abim, buyur abim, buyur abim. Ailecek mi geldiniz? Kaç kişi geldiniz abicim?
Ailecek mi geldi? <laughs>
Tamam abim, tamam abim.
Anladım. <laughs> Anladım abi.
Hemen bir abime bir aynen ondan. Hop. Haydi
Ondan. <laughs> Neyden abim?
Hop bir fazla pişmiş 5 numara.
Ondan mı? Bak böyle anında verirsen sabırları çabuk tükeniyor, haberin olsun.
Hop. Hadi bakayım abime. Abicim ayran mayran ister misin?
Gökhan.
Abicim yayık ayranımız var. Abi miktirme amına.
Gökhan. Oğlum siparişleri şeyleri al lan, tabakları al.
Hop. Dur bekle. Hemen alacağım abi. Siparişini alıyorum abi. Hop. Pişir abi sen. Alıyorum siparişi.
Al.
Hop. Aldım abim. Bir fazla bir az abi.
Siparişi alırken bekletmene gerek yok. Teslim ederken beklet.
He tamam abim, bıraktım abim. Bir fazla bir sipariş fazla pişmiş. Hop buyur abi, buyur abi, buyur. Abi siz çift kardeş misiniz abi hop.
Pis kardeş kanka.
Yapışık kardeşler.
Yeni yeni amını, yeni şey.
Tabii oğlum ben
Git diğerlerini de al şeyini.
dur tabak, boş tabak alayım.
Al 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 ama bak ben siparişi görmem lazım bak. Eti pişi ona göre pişiriyorum.
Tamam. Tamam. Hop.
Heh.
Yaser'cim tabak, Yaser'cim tabak. Hop. Veriyorum diğer tabağı, vereyim mi, bekleyeyim mi?
Ya sen bunu alman lazım.
Bak abim abim bak mis gibi mis gibi mis gibi mis gibi hop.
Ver kanka ver. Tamam ver.
Verdim siparişi. Aldım siparişi.
Git şunu ver şunu ver. O sabrı tükenmesin o lavuğun.
Hop abime buyur abi. 2 tane 4 numara.
4 numara okey.
Yaser'cim hemen tabağı alır mısınız lütfen? Diğer hemen şey yapayım. Verdim.
Bu ocak da ne yavaş pişiriyor amına koyayım.
Hop. Abime buyur abi. Şurayı bir temizleyeyim abi hemen. Beni bitirmeyin lütfen.
Oğlum ben nasıl bir su kullanıyorum ya?
He.
Hop.
Siparişi
Yaser'cim.
Kanka bunu bir dahakine Alaşehir'e at.
moruk arada yerleri de temizle.
Böyle bir yakın oldu bu.
2 tane fazla pişmiş abi. Abi 2 tane fazla pişmiş abi abi abi. Hemen geliyor. Cacık, yayık mı isterseniz kapalı ayran mı abi?
Tamam abisi.
Yayık çek.
Yerleri temizlesene kanka, bok götürüyor yere.
Allah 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 hızlı verdim. Geri alabilir miyim abi? <laughs> Tabağı.
Dur dur. Ucucuna yetişecek. Ucucuna yetişecek. Ucucuna yetişecek.
Olmadı. Yemez.
Express geldi. Allah Express geldi de bu yalnız kanka.
Yemez yemez. Yemez, yanlış sipariş.
Yalnız sipariş bu kanka.
Abi Gökhan'ın suçu bu arada.
Yanlış sipariş.
Kanka ne?
Erken verdi.
Oğlum erken verdin. Süre yetişmedi. Ben de telaşlandım. Ne yapayım?
İyi tamam. Hadi öyle olsun.
Tamam başla ya. Okey okey. Nice try. Gökhan öğrenecek.
Bence şeyiz. Koordineyiz kanka. Okey yani. Yürüme yollarımız çok belli şu anda.
Hoppa piti piti piti.
Gökhan biraz temizliği de yap kanka.
Ara ara yapıyorum işte.
Lütfen.
Buyur abi, buyur abi, buyur. Evet, ne istiyorsunuz abi? Hemen menü vereyim abi, buyur. Lahmacun 15 lira. Hop. İki tane normal abi.
Tamam iki az.
Ha çok güzel.
Çekil amına koyayım.
Hop buyur abi, hemen geldi. Hop diğeri de geldi. En hızlı, en hızlı. Kopernik. Kopernik et. Kopernik köftecisi. Çekil amına koyayım.
Yok yok öyle yapma Yaser. Yoksa boşta şey kirleri koyamıyor.
Ha tamam okey. Senin kafan karışıyorsa.
Gökhan kirleri koyacak yer bulamazsa şimdi sıçarız ama. Al siparişi. Bak sipariş daha önemli kanka. Onları temizlersin. Heh.
Hop bekliyorum şu an seni. Hop kokuları, kokusu güzel mi? Kokusu güzel mi? He? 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 Senin siparişin bu.
Abi şey diyor, versene amına koyayım çocuğu.
<laughs> Hop hop. Maraş şey bu.
Al kanka hadi ver artık amına koyayım bak oyun oynamadım.
Maraş köftesi. <laughs> Maraş köftecisi abi. Aldım abi siparişi.
Bak abi oğlum yokluğa gidiyor bazen köfte şeyler.
Buyur Yaser Bey.
Gökhan niye sürekli buraya atıyor ya?
Hop Maraş köftecisi. Maraş köftesi ya. Abim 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 abim.
Al.
Hop. Allah veremedim.
Diğerlerini siparişini ver kanka. Onu verdikten sonra.
Hop abime buyur.
Al siparişi.
Hop aldım sipariş. İki tane böyle bir numara.
Bir numara okey.
Hemen böyle. Bunlar kanlı seviyor. Bunlar vampir.
Kanka masa açsana Gökhan, servisleri al.
Tamam bekliyorum ya.
Verdim kanka o şeyi de teslim et. Aynen. Çok iyi çok iyi. Gökhan helal. Öğrendin kaptın bu işi Gökhan.
Tabii oğlum Manisa'da babadan da çalıştım bir gün.
Çok iyi Ömer.
Koysana.
Aldım siparişi. Bir tane 4 numara, bir tane şey.
4 numara ne amına koyayım?
2 numara.
Böyle bir numara mı var?
Yani 5 en çok pişmişi, bu 4 numara işte bir altı.
2 ne kanka?
Bilmiyorum. 2 bu şu yukarıdaki.
Bu arada
O 3 tane farklı pişirme şeyi var.
He.
Sen de 5 diyorsun.
bizim burada Ömer de oturdu bu arada.
Bak abim nasıl, kokusu güzel mi? Bak güzel mi? Bak bizim danalar, bizim bu kendimiz üretimiz.
Ver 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 ver.
Hop abime buyur.
Umarım güzel olmuştur.
Şefin space'ili. <laughs>
Amına koyarım ne oluyor?
Amına dövün lan şunu.
Hayırdır lan?
Amına Fatih Terim dürümcü baskını amına.
<laughs>
Yaser burada ne yazmıyor? Yaser yazmıyor burada.
Yeah.
Maraş şeycisi yazmıyor. Maraş köftecisi.
Meşhur Gökhan'ın yeri.
Maraşlı.
<laughs>
<laughs> Meşhur. Çok meşhur ama.
Bayağı meşhur amına.
<laughs> Herkes meşhur.
Aha mop.
Yapma yapma.
Mop ne lan?
Al al gitsin ya.
Kanka o içeride su oluyor ya.
Bone mi bu?
Mop mop. Oğlum şey var ya, su çekiyor.
Mop ne kanka?
Su çekiyor ya mop, bilmiyor musun?
Kanka buraya su basıyor ya Ömer. Hani hızımız düşüyor ya.
Bilmiyorum kanka. E tamam koyabilirsin.
Ben
İstiyorsan bir tane daha şey koyayım sana.
Kanka illa şey değil yani. İlla oraya kesilmiyordur büyük ihtimal. Diğer yere de siliyordur.
kanka o ocakla mopu alalım bence.
Ocakla mı? Tamam.
Evet ocak da var burada.
Olur tamam. Bunu aldım. Nereye? Bu ne kanka? Bir de paspas mı çekeceksin amına koyayım?
Çekerim ben ya zaman.
<laughs> Çekiyor. Ocağı da nereye koyuyor ama?
Getir şuraya ocağı. Hayır hayır orası bana çok uzak kalır, senin bölgene girmiş olurum.
Impossible.
Ver onu da bana. Aynen. Çok iyi. Okey. Devam.
Murat gelin damından atlayamadım.
Gir içeri Gökhan.
Ha?
Komi!
Hey! Hey patron.
Ya amına koyayım yine sigara molasına çıktı gene.
Ya ulan bir sarma ya
K ver, K ver, K ver. Başlamıyor
Eye bak
bir
başlamadı.
hadi.
tekel ekibiniz var, onu da zehir ettin ya.
Tekel iki binimiz var.
Ya bir tekel ekibiniz var, onu da zehir ettin be abi.
Bunu da enayiler demo yapmış ya ücretsiz.
<laughs> Buyur abi.
Ben gayet eğleniyorum yani.
Buyur abi. Söylesene sipariş. Heh, tamam. Abi 2 tane 4 numara abi.
Oha.
2 tane 4 numara abi. Abi 2 tane.
4 numara diyor, beni delirtiyor amına koyayım.
Allah.
Boşlamaya götürüyor amına koyayım.
Hop. Abim Maraş köftesine hoş geldin. Bu da bizim ikramımız abi.
Murat gelin dalı. Yarram gibi beklemeyip de gitsen bir sipariş mi alsan?
Daha yeni oturdu abi ya.
Abi bu garsonlar da çok... <laughs> Dur şimdi garsona laf söylemeyeyim, ağzıma sıçmasın. Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Hop. Abicim. Abi, abicim niye tek geldin?
Kanka daha çok su oldu.
Abim niye tek geldin? Sevgilin mevgilin yok mu? Bir, yalnız niye gelmedin?
Sevgilin yok muydu? Yalnız niye gelmedin? <laughs> Sıradaki kalite beni benden aldı.
Hayır, yalnız niye geldin? Geldin, geldin. Hoppa. Sipariş geliyor.
Ne kadar hızlı olursak o kadar fazla para bu arada hadi.
Ha bazen ben dalga geçiyorum adamla. Ya bir çekil şuradan amına.
Bak ittirdin adamı amına koyayım. Al şunu siparişi.
<laughs> Ya oğlum çekilmiyor ya. Hemen hemen.
Bak yavşak görüyor musun? Şey yaptığımı gördü. Kanka o bence hiçbir şey yaramıyor bu arada. Aa yok lan, daha hızlı gitmemi sağlıyor.
Hop siparişi aldım.
Tamam iki ortak güzel. Murat Gül'ün dalından atlayamadım.
Düt düt düt.
Murat Gül'ün dalından
Kilimden
Ömer bence
atlayamadım.
atlayamam.
oldu ha.
Hadi kanka versen artık ya.
Ha dur.
Bak Gökhan ne yapıyor ya?
Kanka <laughs> ben sipariş hazırlamasını bekliyordum da pardon.
Oo.
Art 9 verdi oğlum işte. Hiçbir şey kaybetmedik.
Tam kaybetmedik de yani. İleride daha da hızlı olman gerekiyor.
Kanka o
Baba baba Ömer buff'u koydum bak.
kanka
Huu! Kayıyor gidiyor.
İyi tamam okey. Oğlum geçen gün 45 kazanmıştık, bu sefer 32 kazandık.
Bence
Demek ki Gökhan yavaş çalışıyor.
şey kaldı. Müşteri azdı.
Gökhan yavaş çalışıyor diye yorumladım.
Müşteri 9 tane diyor oğlum bak. Bir beklenen müşteri 9 diyor.
Dining table, coffee table,
Floor buffer diyor. Bu ne?
research, counter. Counter mı alalım?
Abi ben eve gidiyorum ya.
Bence
İşte.
Dining table alabiliriz.
kanka bence hayır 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 hayır.
Burada bekliyor. Şeyler burada bekliyor müşteriler.
Bak bence coffee table.
Bak müşteriler diyor ki dışarıda beklemez mi müşteriler, burada bekler diyor. Öyle yazıyor.
Ama yağmurlu günler için. Yani zaten iki türlü de aynı zaten bizim yavaşlığımız.
Bir saniye bakayım şuna bir.
Ben diyorum ki
Combines with... Heh.
coffee table.
Tamam işte ben de coffee table diyorum. Müşteriler bunda bekleyecekmiş. Customers will wait here for a dining table. Aynen tamam.
Oğlum. O table.
Şey yemek masası için burada beklerler diyor. Şuraya koyuyorum o zaman. Nereye? Şuraya koydum.
Yani şöyle köşeye aynen. Aç abi onu.
Burada bek.
Bak şey oldu kanka.
Heh, 12 kişi. Mal oldular.
Bu hayır hayır burada Gökhan sipariş alacak, ona göre ayarla.
<laughs> Floor buffer ne?
Gökhan sipariş alacak, ona göre ayarla.
120 mi? Ananı avradım. Kanka 120 diyor. Ne bu lan?
Kanka ondan bir koyuyor.
Bu robot galiba. Kendi temizliyor bunu. <laughs>
Yalnız az önce mopu bir koydum Ömer'e. Ömer uçuyor kanka şeyde.
Bir dakika okuyayım mı onun üstü? Ben ne yazıyor onda? Bir dakika şimdi. Diyor ki bak. Hareket hızını arttırır diyor. Ama
Kanka bunu ortaya koyma. Şöyle koy. Gökhan sana şey olacak.
Tamam beyler giriyoruz.
bunlar kaybolacak değil mi bak?
Evet.
Kaybolacak.
Gayb olacak aynen.
Bas K'ya.
Uf, gene bitti gene benim.
Ömer şu gas station'ı
Hoppa abicim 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 abicim.
alalım kanka bence.
Buyur abi buyur abi buyur abi, içeride boş yerimiz var abi, buyur abi buyur abi.
Alalım.
Gene tek başına gelmiş amına kodum yıkığı.
Neymiş onun? Ya şeye bak, kendisi
Gökhan geldi amına.
Hoppa buyur abi Gökhan abi buyur abi.
Zor tam bunu ekliyor.
Gökhan abi.
<laughs>
Oraya hemen aç.
Abim bir insan baş verir abi ya.
Piçe hemen aç.
Dur dur. Al kanka onu şeyle de.
Hop.
Ha tamam. Bazen misclick atıyor ha.
Abi hadi abi hadi abi yap.
Ver.
Hoppa hoppa.
Versene.
Önemli olan ikinciyi ne kadar sürede verdi. Bak artı 9 verdi yani. Aldım abi siparişi.
Tamam oğlum ben yapıyorum, hallet.
Çok. Ver boşları.
Al abi boşu.
Hoppa. Sıcak abim sıcak. Bak bundan artı 4 aldım.
Al onun siparişi de ben bak hani ne yapacağımı bileyim ha. Garson şey şef olmak zormuş amına koyayım.
Buyur abi. Buyur abi.
Onun da şeyini al. İyi güzel. Az pişmişleri seviyorum ya. Acaba şefler de harbiden böyle mutlu oluyor mu böyle zahmetsiz şeyler isteyince? Al onun siparişi kanka.
Elinde tabak alsam ne olur siparişi ya?
Alamıyorsun. İyi.
Amına pideci mi burası amına koyayım?
<laughs> Neyci?
<laughs> Pideci. Oğlum bak şu ikisi beraber geldi ama biri 5 saniye sonra geldi. Bunlar şey mi amına koyayım? Eşkıya mısınız lan siz?
Park yeri bulamamış kardeşim, ondan <laughs> öyle gelmiş.
Bekletmene gerek yok. Tamam. Güzel. Şef yerinden çıktı, yerleri temizliyor amına.
Bir telefon bir bad bitch. Ya da basmadım.
Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, birinci bölümü burada sonlandırıyoruz değil mi Ömerciğim? Selam çak bakayım YouTube'a.
Hayır.
YouTube.
Ne diyeceğiniz? Evet arkadaşlar, ne yapmayı unutmuyorlar?
Hi YouTube.
Ne? Abone olmayı mı unutmasınlar?
Abone olmayı.
Kanka boş ver ya, unutsunlar da canları sağ olsun.
Değil mi? Zaten 5 kişi izliyor bak. <laughs>
Tabii ya biz bu işi para için yapmıyoruz, biz bir aileyiz.
Customer. Ne diyor lan bu? Customer patent is here.
Passion ne bilmiyorum. Passion acı değil mi ama?
Amına koyayım.
Sabır sabır. Patience sabır.
Sabır mı?
Siktire. Kanka ben
Evet arkadaşlar, birinci bölümü burada bitiriyoruz. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Bay bay.